Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Melekleri seçtim. İki tane şey veriyor şundan. Oyun oynadım arkadaşlar. Bakın ne verdi. Bakın ne verdi. Ney ney. Bakın bu arada boyu kırk yaptım. kırk yaptım. Şunu da alalım. Bakın arkadaşlar, bakın ne verdi. Mesela bu bende var ya. Tek var değil mi bende? Ama bundan tek yok. Max meleği verdi arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Şuna bir bakın. Arkadaşlar şuna bir bakın. Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız? Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız? Arkadaşlar Max melek verdi. Arkadaşlar Max melek verdi. Üf kral. Kanka çok iyi lan. Uf melek kanka melek. As arkadaşlar gelin bir deneyelim. Abi Max melek çıktı. What? Yeah! Yeah! Kimse de yok, ağlamayın, hadi oynayın lan. Siktim orospular. <laughs> Nasılmış? Bakayım. Üf. Uy bu ne? Oha. Üf ne biçim lan? Koşusu nasıl? Çok iyi lan. Baksana bir şey değil mi? Çok iyi. Çok iyi lan. Kanka çok iyi bu arada. Çok iyi lan. Woo. Çok iyi. Max melek çıktı lan. Hmm. Elan. Bana Max melek çıktı lan. Çıktı lan. Üf, üf, üf. Max melek. Bak Surgi'yi nasıl indiriyor bak bak. Krallarım. Vay. Kaç kaç, bunlar bizi öldürecek. Çok iyi lan. Amına kodumun malı. Miyav. Çok iyi arkadaşlar lan. Çok iyi. Ulan millet de bize vuruyor ya. Amına koyayım ya. Gel la buraya. Arkadaş <coughs> Arkadaşları geldi, anasını sikeyim. Hayır hayır hayır. Hayır. Ölüyor e, ölüyor e. No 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 no. Hayır hayır. Sen de öldü mal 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 mal. Git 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 sen git sen git. Tamam öldü öldü öldü. Koş bir koş. Uy ölmedim şu an. What? Canım az, canım az, canım az. Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar şu an çok iyi. Hayır. Hayır. Arkadaşlar Max Melek çok iyi ya. Çok iyi lan Max Melek. Arkadaşlar ben bunu kademe otuz, kırk, elli kademe max yaparım. Ben bunu kademe max yapmazsam. Üf, kurala bak be. Arkadaşlar ben bunun devamını sonra getireceğim. Çünkü ben şeyle oynuyorum. Boyu kademe max yapacağım, biliyor musun? Arkadaşlar Max Melek çıktı mı? Güzel mi? İyi mi? Yorumlara yazın. Demek ki. He? Şu da çok iyi ya. Ama Max Melek iyi. Bu vardı arkadaşlar. Onun yerine bu çıktı. Kanatlı manatlı lan. Bakın süper şarjı da var. Çok iyiymiş. Edgar'ın da var. Edgar'ın. Çok iyi lan Max Melek. Bir de bu var Edgar. Çok iyi lan. Oğlum Max çıktı lan. Güzel mi acaba lan? Bunun daha başka rengi var mıdır? Max Melek çıktı. Ne oldu lan?